Eklem ağrısını ortadan kaldıracak en iyi vitamin bu. Eklem ağrısı ve osteoporozun arkasında kimsenin bahsetmediği bir sır var. Bu dayanılmaz acıyı hafifletmek veya kemiklerin kırılganlığını önlemek için her şeyi denediyseniz ve hiçbir şey işe yaramıyor gibi görünüyorsa, şok edici bir gerçeği keşfetmeye hazır olun. Bu, aradığınız rahatlamanın anahtarı olabilir. D vitamini kemiklerimizi güçlü ve sağlıklı tutan asittir. Bu olmadan kalsiyum açısından zengin bir diyet bile istenen etkiye sahip olmayacaktır. Eklem ağrısı yaşıyorsanız veya osteoporoz konusunda endişeleriniz varsa, yeterli düzeyde D vitamini aldığınızdan emin olmak güçlü bir değişiklik olabilir. Konu kemik sağlığı olduğunda D ve K vitamininin dinamik bir ikili oluşturduğunu biliyor muydunuz? D vitamini vücudun kalsiyumu emmesine yardımcı olurken, K vitamini de kalsiyumun doğru yere, yani kemiklere gitmesini sağlar. Yeterli K vitamini olmadan kalsiyum kemiklerinizi güçlendirmek yerine atardamarlarınızda birikebilir ve bu da kardiyovasküler sorun riskinizi bile artırabilir. Diyetinize lahana, ıspanak ve brokoli gibi yiyecekleri dahil etmek, eklemlerinize ve kemiklerinize daha iyi bakmanın lezzetli bir yolu olabilir. Peki C vitamininin sadece bir bağışıklık sistemi güçlendiricisinden çok daha fazlası olduğunu biliyor muydunuz? Eklem sağlığı için gerekli bir protein olan kolajen üretimi için gereklidir. Kolajen, kemik eklemlerini bir arada tutan bir tür yapıştırıcı görevi görür. Gelelim E vitaminine. Bu vitamin, hücrelere zarar vermekten ve vücutta iltihaba neden olmaktan sorumlu olan serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olur. Özellikle artritin neden olduğu eklem ağrısıyla mücadele ediyorsanız, diyetinize daha fazla E vitamini eklemek büyük bir fark yaratabilir. Badem, ayçiçeği çekirdeği ve avokado gibi gıdalar bu vitaminin mükemmel kaynaklarıdır. Bu da iltihabı azaltmaya ve yaşam kalitenizi artırmaya yardımcı olabilir. B on iki vitamininin de kemik yenilenmesine yardımcı olabileceğini duymuşsunuzdur. Yeni kemik hücrelerinin üretiminde ve kemik kaybının önlenmesinde önemli bir rol oynar. Bu da onu osteoporoza karşı güçlü bir müttefik haline getirir. Ayrıca bu vitamin inflamasyonu azaltmaya ve yaşam kalitenizi artırmaya yardımcı olabilir. Diyetinize balık, kırmızı et ve yumurta gibi B on iki açısından zengin gıdaları dahil ettiğinizden emin olun veya kemiklerinizin ve eklemlerinizin her zaman iyi durumda olmasını sağlamak için bir takviye almayı düşünün. A vitamininin de eklem ağrılarına olan etkisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü A vitamini denildiğinde çoğu kişinin aklına sadece göz sağlığı gelir, ancak bu vitamin aynı zamanda sağlık yönetiminde de önemli bir rol oynar. A vitamini kalsiyum emilimine yardımcı olmanın yanı sıra kemik hücrelerinin doygunluğunu azaltmaya da yardımcı olabilecek bir vitamindir. A vitamini eksikliği kemik kırılganlığının ve kırık riskinin artmasına neden olabilir. Havuç, tatlı patates ve ıspanak gibi kaynaklar A vitamini açısından zengindir ve kemiklerinizi yıllar boyunca güçlü ve dayanıklı tutmanıza yardımcı olabilir.
Eklem iltihabından şikayetçiyseniz B altı vitamini güçlü bir müttefik olabilir. Eklem ağrısına katkıda bulunan ana faktörlerden biri olan iltihabın azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca B altı vitamini, ağrıyı düzenleyen nörotransmitterlerin sentezinde önemli bir rol oynar ve bu da artritin neden olduğu rahatsızlığın hafifletilmesine yardımcı olabilir. Muz, tavuk ve patates gibi yiyecekler bu vitaminle yaşam kalitenizi artırabilecek mükemmel kaynaklarıdır. B dokuz vitamini veya folik asit. Folik asit, diğer adıyla B dokuz vitamini, özellikle yaşlandıkça kemik sağlığını korumak için çok önemlidir. Aşırı miktarda kemiklere zarar verebilecek ve osteoporoz riskini artırabilecek bir bileşik olan homosistein seviyelerinin kontrol edilmesine yardımcı olur. Ayrıca folik asit, kemik sağlığı üzerinde de etkisi olan sağlıklı kan hücrelerinin üretimine katkıda bulunur. Ispanak ve brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeleri daha fazla tüketmek, kemiklerinizi güçlü tutmak için gereken folatı aldığınızdan emin olmanın kolay bir yolu olabilir. Gelelim B beş vitaminine, pantotenik asit olarak da bilinir. Eklemlerinizde sertlik hissediyorsanız, eklem ağrısını ve sertliğini azaltmaya yardımcı olan ve daha iyi hareket kabiliyeti sağlayan bir asittir. Pantotenik asit yumurta, yağsız et ve avokado gibi çeşitli gıdalarda bulunur ve yaşam kalitenizi artıracak doğal bir çözüm olabilir. Bu vitamini diyetinize dahil etmek, eklemlerinizi sağlıklı tutarak artrit ve diğer eklem rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Niyasin olarak da bilinen B üç vitamini ise eklemlerdeki iltihaplanmanın azaltılmasına yardımcı olabilir ve bu da özellikle artrit hastası olanlar için faydalıdır. Niyasin, kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olur, bu da hasarlı eklemlerin onarımını destekleyebilir ve şişliği azaltabilir. Tavuk, ton balığı ve mantar gibi niyasin açısından zengin gıdaları daha fazla tüketmek, eklem ağrısını hafifletmenin ve yaşam kalitenizi iyileştirmenin doğal bir yolu olabilir. Niyasinin günlük hayatınızdaki gücünü hafife almayın. Sırada B iki vitamini yani riboflavin var. B iki vitamini veya riboflavin, kemik metabolizmasında ve sağlıklı eklemlerin korunmasında önemli bir rol oynar. Kemiklerinizin ve eklemlerinizin yenilenmesi ve iyi çalışması için ihtiyaç duydukları besinleri almasını sağlayarak hücre enerji seviyelerinin korunmasına yardımcı olur. Ek olarak riboflavin, eklem yaralanmalarını önlemeye ve uzun vadeli kemik sağlığını geliştirmeye yardımcı olabilir. Yumurta, süt ve badem gibi yiyecekler B iki vitamini açısından zengindir ve kemikleriniz ile eklemlerinizi güçlendirmeye katkı sağlar. Farkında olmadan vitaminleri boşa harcayabileceğinizi biliyor muydunuz? Çünkü bazı faktörler vücudunuzun bu vitaminleri doğru şekilde emmesini engelleyebiliyor. Rutininizde bu temel vitaminlerin emilimini sabote eden gizli hatalar var ve bunlardan biri kötü beslenme. Çünkü yedikleriniz vücudunuzun ihtiyaç duyduğu vitaminleri almasını engelleyebilir. İşlenmiş gıdalar açısından zengin ve besin açısından fakir beslenme en büyük düşmanlarımızdan biri. Şeker ve zararlı yağlarla dolu ultra işlenmiş gıdalar yalnızca az miktarda vitamin sunmakla kalmaz, aynı zamanda tükettiğiniz vitaminlerin emilimini de engeller.
A, D, E ve K gibi yağda çözünen vitaminlerin düzgün bir şekilde emilebilmesi için sağlıklı yağlara ihtiyaç vardır. Yani beslenmeniz avokado, şeker, yağ, zeytinyağı ve fındık gibi yiyeceklerden fakirse vücudunuz bu temel vitaminlerden yararlanamayacaktır. Sindirim sorunları da vitamin emilimini etkiler. Sağlıklı beslenmenize rağmen vücudunuzun olması gerektiği gibi tepki vermediğini hiç hissettiniz mi? Bunun arkasında sindirim sorunları olabilir. İrritabl bağırsak sendromu ve bağırsakta malabsorpsiyon gibi durumlar, vitaminler de dahil olmak üzere besinlerin emilimini zorlaştırır. Bağırsaklarınıza dikkat etmek, genel olarak sağlığınıza dikkat etmektir. Aşırı alkol. Ara sıra bir kadeh şarap içmenin zararı olmaz ama aşırı alkol tüketimi sağlığınıza büyük bir düşman olabilir. Vitaminlerin emilimi ve metabolizasyonu için gerekli olan gastrointestinal sistem ve karaciğere eşlik eder. Enerji ve vücudun düzgün çalışması için hayati öneme sahip olan B kompleks vitaminleri özellikle aşırı alkol tüketiminden zarar görür. Alkollü içecek tüketiminizi azaltmak, vücudunuzun vitaminleri etkili bir şekilde emebilmesini ve uzun vadede sağlıklı kalmasını sağlamak için önemli bir adımdır. İlaç kullanımı. Bazı ilaçların vitaminlerin emilimini engelleyebileceğini biliyor muydunuz? Antibiyotikler, antasitler ve diüretikler, önemli besin maddelerinin emilimini etkileyebilecek ilaçlardan sadece birkaçıdır. Örneğin antibiyotikler, bağırsak florasını değiştirerek B kompleks vitaminlerinin emilimini bozabilir. Antasitler ise B kompleksi vitaminlerinin emilimini azaltabilir ve magnezyum gibi minerallerin emilimini zorlaştırabilir. İlaçları düzenli kullanıyorsanız, bunun beslenme sağlığınızı nasıl etkileyebileceği ve etkileri dengelemek için olası çözümler konusunda doktorunuzla konuşmanız önemlidir. Yaşam tarzınızın tükettiğiniz vitaminlerin emilimini sabote edebileceğini hiç düşündünüz mü? Sigara içmek, sürekli stres altında yaşamak ve hareketsiz bir yaşam tarzı vücudunuzun vitaminleri verimli bir şekilde emme ve kullanma yeteneğini azaltabilir. Örneğin sigara içmek, bağışıklık sisteminin ana savunucularından biri olan C vitamininin emilimini azaltır. Stres ve fiziksel aktivite eksikliği metabolizmanın dengesini bozabilir ve besin emiliminin etkinliğini azaltabilir. Sigarayı bırakmak, fiziksel aktiviteye katılmak ve stresi yönetmek gibi küçük yaşam tarzı değişiklikleri büyük bir fark yaratabilir. Gelelim besin maddeleri arasındaki etkileşimlere. Bir besin maddesinin fazlalığının diğerinin emilimini engelleyebileceğini biliyor muydunuz? Bunun nedeni bazı besinlerin vücut tarafından emilmek için birbirleriyle rekabet etmesidir. Örneğin fazla demir çinkonun emilimini engelleyebilir ve fazla kalsiyum da magnezyumun emilimini engelleyebilir. Yani sonuçta bir besin emilemez. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu her şeyi absorbe etmesini sağlamak için besin alımınızı dengelemek çok önemlidir. Bu nedenle takviye alırken sağlığınıza zarar verebilecek dengesizliklerden kaçınmak için profesyonel rehberlik almak önemlidir.
Gıda intoleransları. Belirli yiyecekleri yedikten sonra hiç hasta hissettiniz mi? Laktoz veya gluten intoleransı gibi gıda intoleransları bağırsakta iltihaba neden olarak vitaminlerin ve diğer temel besin maddelerinin emilimini bozabilir. Bağırsak iltihaplandığında vitaminleri verimli bir şekilde ememez ve bu da uzun süreli beslenme yetersizliklerine yol açabilir. Gıda intoleransınız olduğundan şüpheleniyorsanız, bir beslenme uzmanına veya doktora danışmak, sorunu tanımlamanıza ve besin emilimini artıracak şekilde diyetinizi ayarlamanıza yardımcı olabilir. Yaşlandıkça vücudumuz vitaminleri emme konusunda daha az verimli hale gelir. Bu özellikle iyi bir sindirim fonksiyonunun düzgün bir şekilde emilmesine bağlı olan B on iki ve D vitaminleri için geçerlidir. Mide asidi üretimi yaşla birlikte azalır ve bu da B on iki emilimini tehlikeye atabilir. Benzer şekilde yaşlanan cilt daha az mide asidi üretir ve bu da B on iki emilimini zorlaştıran etkenlerdendir. Yaşlanma yaşadığımız için doğal ve kaçınılmaz bir faktördür. Vegan diyeti. Vegan veya vejetaryen beslenmenin sağlık açısından pek çok faydası olabilir, ancak aynı zamanda B on iki ve D gibi bazı vitaminlerin emilimi söz konusu olduğunda belirli zorluklar da ortaya çıkar. Örneğin B on iki vitamini esas olarak hayvansal ürünlerde bulunur. Eksikliği vejetaryenler ve veganlar arasında yaygındır. Ayrıca balık gibi besinler yoluyla elde edilebilen D vitamini yağlı balıklar beslenme için kullanılamadığında kıt hale gelebilir. Bu diyetlerden birini uyguluyorsanız alternatif kaynaklar bulmanız veya vücudunuzun gerekli tüm vitaminleri aldığından emin olmak için takviye almayı düşünmeniz çok önemlidir. Gelelim karaciğer sorunlarının vitamin emilimindeki etkisine. Karaciğeriniz birçok vitaminin, özellikle de yağda çözünen A, D, E ve K vitaminlerinin emilmesinde ve metabolize edilmesinde çok önemli bir rol oynar. Karaciğer hastalığı veya aşırı toksin nedeniyle karaciğer düzgün çalışmadığında karaciğer bu vitaminlerin emilimini engeller. Bu, tüm vücudu etkileyen beslenme eksikliklerine yol açabilir. Karaciğer sorunlarınız varsa dengeli bir beslenme benimsemeniz ve vücudunuzun besinleri etkili bir şekilde emmeye devam etmesini sağlamak için tıbbi tedaviye başvurmanız önemlidir. Kanalımıza hala abone değilseniz bunu yapmanızı öneririm çünkü her gün sağlığınıza katkı sağlayacak videolar paylaşıyoruz. Sağlıklı günler.